Sen küçükken solucan oyunu oynarken ben bu Baby Walker Simulator oynardım. Çünkü biz zenginiz, anladın mı? Biz böyle yılan mılan bizim <laughs> bize ters. Ben babama dedim ki, baba dedim ben oyun oynayacağım dedim. Babam gitti oyun yaptırdı, onu yaptırdı. Bak sene kaç? 1995. İlk oynayan Türklerden biriyim. Aa, seste bir sıkıntı yok ya. Benim kendi sesimde mi şey var yoksa? Kanka bak anasını
Kara koyun
Nasıl yani? Müziğin sesim patlıyor, benim sesim patlıyor.
güderim eski yar yanına
<laughs> Oh no!
giderim. Çoktan beri görünmüyorsun.
No! No!
Tatilden mi şekerim?
No!
O yana da bu yana da salla.
Sala.
Evir çevir kıvır
No, no, no. Kanka sipariş için çok sağ ol.
çevir salla.
Biz dolarla çalıştığımız için adam sadece dolar atmış.
Yok ne? Salla
Allah razı olsun kardeşim.
salla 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 titre.
Mesela yayının başına patlama yokken şimdi mi patladı?
Ne kadar sallarsan salla da.
Mesela şunu yaptığım zaman düzeliyor mu? Allah Allah. 1 2 1 2 1 2 1 2. Allah Allah. Çok enteresan.
Karpuz bıçaklanır.
Çok büyük bir enteresanlık var. Dur. Hayır hayır hayır. Sikerim kumaram bırak. Ay sikerim bak ben 2 ayda para biriktiriyorum burada. Bunu sigara için harcayamazsınız. Siktir bırak, terk et. Yarrağa bak. Amına koyayım, ben olmasam patlatmışlardı çoktan. Allah'tan kumbaramın yanındayım. He. Bak size dünyanın en iyi oyunu açayım mı? Bak dünyanın değil, dünyanın galaksi en iyi oyunu. Başlıyoruz. Bismillah. Bu arada dünya ikincisiyim. En uzun ben koşmuşum burada. Birazdan sıralama bakarsanız. Şey diyeceğim. Seste patlama var mı? Patlıyor mu canı? Aa, seste de patlama var. Mesela bu patlama nasıl mesela? Mesela kulaklarınızı sikecek kadar mı yoksa kulaklarınızı sikmeyecek kadar mı?
Abi pıtır pıtır böyle ses gidiyor geliyor sanki böyle çıtır çıtır.
Mesela bu karakteri gösterdiğim zaman gelmiyor mu?
Yok, o gelmiyor. Kendini gösterdiğin zaman geliyor.
Allah Allah. Demek ki yayın kalitesi biri kaldıramıyor, anladın mı?
<laughs>
Ha, tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Oğlum kamera yapıyor olabilir mi?
Junge.
Ananı sikeyim kamera. 4K kamera demek ki kaldırmıyor beni. 8K. Is coming. Yarın 8K kameramaya gideceğim.
Ey. KK2, radikaler Style, ich hab abgefickt und Alter, dass ich Afrikaner sei. Ah, es geht wieder los.
Oldu mu? Yemin et.
Die zweite Platte steht, wenn's ums Angemachte geht, bring ich
Düzeldi mi? Haydi be. Ananı sikeyim kameradanmış.
Mio Fans, denn ich meine Majestät. Ich empfehle Merkel eine Schweinefleisch.
Zeki bir insanım. Bir alkış alabilir miyim?
Bleibe
İyi lan iyi, sorunu çözdük. Bak mesela herhangi bir streamer'da bu sorun olduğu zaman bunu nasıl halledeceklermiş? Kameraya aç kapı yaptıkları zaman easy çözüm ulaşabilirler.
es ist so, es geht
Peki bunu kim buldu? Ben. <laughs> Oğlum gidi salak gibi bir de bilgisayar satıyordum ya, kafamı sikeyim.
mir ums Geld und ich bleibe am Ball, so
Thank you very much. Thank you very much.
wie Lionel.
I'm professional player. Thank you sir. I love you. Thank you. Thank you very much. Thank you.
Ich war zu lange weg, es wird Zeit für mehr. Er geht
Aleykümselam ve aleykümselam. Zula'ya git babanla oyna. Baban önüne smoke'ı atsın, sen aradan böyle sıvış adamları öldür. Sonra yukarıdan yazı yazsın. Süper kurt.
Hops, Pops, Jennifer Lopez.
Slenderman'ı de bitirdim. Kanka ben bu zamana kadar streamerlık yaşantımda toplamda totalde kaç oyunum bitirdim biliyor musun? Benim burada kaç tane oyun var? 1400, bunun yarısı korku. 800, 900, 1000, 1200, 1300, 1500 tane korku oyunu bitirdim.
Сенің
Ve dünyanın en çok korku oyunu oynayan adam da benim.
фигураңа ат екен.
Varsa kralı gelsin amına koyayım.
Ары бері Том и Джерри, Кэти,
Tüm oyunları anlatırım ona. Bana bilmediğim bir oyun oynayacaksın ya, bana bir bilmediğim oyuna gelsin.
Джим Керри, общение, печенье, головокружение.
Kanka bende iPhone Pro var ya. iPhone 11 Pro var. Enayiler iPhone 12 Pro Max alıyor. Oğlum iPhone 12 Pro Max'i bir insan 18 milyar verir mi ya? Oğlum bak şöyle bir şeye şahit oldum, tamam mı? iPhone sırasına girmiş insanlara baktım. Adam telefon almak için 20 milyarlık kredi çekeni gördüm. Ve dedim ki, vay amına. Aynen bunu dedim. Kanka ben bilmiyorum ama mesela bu o sırada bekleyenlerin yarısından çoğu şey böyle orta gelirli aileler. Sen kimsin amına koyayım ya? Ya bak benim param var, tamam mı? Cebimde var 20-30 milyar para. Ya ben bile almıyorum. Adamın aylık geliri 3000 lira, 4000 lira. Adam kredi çekip telefon almaya çalışıyor. Ve ben bir ortama gittiğim zaman adam telefonunu masanın üstüne bırakıyor. Ben bırakamıyorum. <laughs> Çünkü o telefonu gördükten sonra diyorum ki oha amına koyayım. Diyorum ki bu adam herhalde çok zengin. Anladın? Eve gidince yoğurt ekmek yiyor. Bu ayıp bir şey değil. Ama yani ayağına göre uzatman gerekmiyor mu?
Mesela ben bunu sıktığım zaman boğazlarımın acıması normal mi? Galiba benim soluk borumda yara var. Fena acıyor. Ben oranın anasını siktim galiba. Bağırıyorum ya. O ağzımı sikeyim. Ya kanka ben nargileden olduğunu düşünmüyorum ya. Bak nargileyi bıraktım. Ya normalde şu an ben var ya. <laughs> Dibine kadar şu an nargile içiyordum. Ama bir konuda pişmanım. Benim bu 5 ay önceki sesimi istiyorum ya. Anasını siktim ben şu an. Vallahi pişmanım. Yo yo, korona morona alakası yok. Ben sesim güzel istiyorum. Ya mesela sabah kalktığım zaman konuşamıyorum. Bazılarım acıyor. Çok pişmanım. Bazıları diyor ya abi emek vermeden para kazanıyorsunuz. Yarrak. Al gel benim yerime gelsen yayın yap. Öyle kolay değil oğlum insanın enerjini aktarmak. Buraya çıkmak kötü ister. Bana bir ara şey yaptılar X platformda. Bana dediler ki böyle kanalda kaç kişi vardı? 3000 mi 4000 mi ne kişi vardı? Şey dediler o zaman saat 2-3. Abi biz sıkıldık yayını kapat. Yayını kapattım ciddi anlamda, bir daha da açmadım. Bugün bana Instagram'da deli gibi yazıyor aç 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 açmadım. Biz böyle bir delikanlıyız. O yüzden kelimeleri yazarken dikkat edin. Kapatırım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz beni?
Aleykümselam bebeğim. İyi güzelim.
Neyiz abi, seni
Sen?
Böyle sizi buraya çektim mi?
partide bekliyoruz.
İşi gücü olan var mıydı?
Yok bebeğim.
Hani işi güç.
Şirketten aradılar da randevu yokmuş bebeğim. Kanka sıkıntı yok yani kanka.
Tamam kanka. Tamam kanka.
Tamam güzelim tamam.
Böyle hani işi gücü olan varsa hani çıkabilir yani. Sıkıntı yok.
O zaman İslam abi sen odanı.
Hadi go John. Beyler bu arada dünyanın en pahalı eldiveni şu an bende. <laughs> Evet, şu an dünyanın sayılı kişilerinde olan John Scrite'da şu an 4. sırada olan eldiven şu an envanterimde. Herkes onu gördüğü zaman oh my god, oh shit diyen kızlar, erkekler var. Ve o eldiven işte şu. Açıyorum. Kanka MM mi oynuyoruz, Faceit mi? MM. Go MM. Bugün yine gelmeyecek. Rahat ol. Duydunuz mu? Alo. Oğlum. Beni odada niye atıyorsun ya? Oğlum bilgisayarım zaten mavi ekran ya. Aptal. Bir mavi ekranı amına koyacağım senin.
Sen diyor Hasan.
Sana diyor Hasan.
Hasan sana diyor.
Hasan sana diyor.
Abi işi gücü olan deyince yanlış anlamışım ben. Kusura bakma, sen de şimdi yayındasın ya, işinde o senin. Kusura bakma.
Haklı Hasan haklı bu arada.
Açıyorum, açtım. Tatam. Nasıl ama?
Hemen mi oynayacağız?
Ha emem.
Çok iyi.
Dünyanın en pahalı sikidi.
Faceit mi hemen mi abi?
Lan hani 500 girecektik.
Biz seni 4 kişi partide bekliyoruz.
Şaka yaptım. Thank you very much.
Tamam kanki oynarız ya.
Bugün götünü tokatladım evde, dedim ki.
Şu an piyasa değeri 80 milyar. 80 milyar. Belki de 100 milyar. Kimse bilemez.
Yok 280 280.
Bak 280 geldi.
350'dir o.
350 geldi. Arkadan bana sesler geliyor.
500 milyar. İslam kanka hemen mi diyorsun yani?
Hemen.
Emem kanka.
Ha yine anamız sikilsin kanka, tamam.
Bak eğer ki bu saatten bak yeni hile gelirse Emem oynarsa
Tamam.
Bir daha MM giren orospu çocuğudur.
beni chat.
Anamızı avradımızı cümle alem siksin. Bu kadar daha bitti.
<laughs> Aptal mısın sen?
Çok açık ve net. Hayır abi. Hile gelirse dedik ama. Hile gelse bile RP.
Tamam hile gelirse daha Emem oynarsa orospu çocuğu zaten.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Düşünsene yarın Emem giriyorum unutup o zaman ne olacak?
Ben girmem ki. Tek başına gir Q'la.
Oğlum yani ben orospu çocuğu mu oluyorum?
Muti gelir ama. Muti gelir ama.
Muti gelirse attı.
Muti gelir.
Seve seve gelir amına koyayım.
Oha be Muti ne diyor bunlar sana Muti? Muti sesi gelmiyor.
Ananı sikmeye geliyorum bekle. Bok herif geliyorum bekle ama sikeyim çocuğu.
Onu bana mı dedi o? Eve gelir götünü dalağını sikerim ha.
Sana dedi İslam.
Mına kodumu salağa. Şaşı boyu 1.50 sikim gibi boyu var. Oğlum götüyle boyu orantısız bir şekilde büyük amına koyayım. Ya ben bunu kıyafet almaya gittim kan. Hiçbir beden olmuyor. Hiçbir beden.
Muti'ye mi?
He hiçbir beden. Oğlum bakıyorum
Large falan olmuyor mesela large.
Kanka
eşofmana. Veriyorum ona şöyle bir beden, bana böyle veriyor. Götü geliştirmiş eşofmanı. Ben ne yapayım?
Sen biz bir şey yapmadık farkındasın değil mi?
İslam bir de bir şey diyeceğim.
Kanka bu maçı kaybedersek rank düşüyoruz ha.
Bir şey diyebilir miyim? Bugün 12 Pro Max kullananlara laf etmişsin.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Geldim.
Ha?
Kablo çıkmış. Bozulmamış. Bir şey diyeceğim. Siz bir daha MM giren orospu çocuğu dediniz ya. Kaan üzülmüyor ama orospu çocuğu olduğu için kabulleniyor. Ne yapacağız bunu?
Bak.
<laughs>
He?
Ya bak Kaan şimdi bak kullandığı cümle saçma, doğru mu kardeşim?
Yo.
Doğru, çok doğru.
Yani konuşmak için konuşmaya çalışıyor. O yüzden siklemiyorum. Aa kardeşim oyuna gelir misin?
Ben seninle konuşmuyorum ki oğlum. Sen kimsin? Göt.
Aa. Oo.
Sayın İslam Bey, X platformdan kazandığınız paralarla bize bir bardak su vermek ister misiniz?
Yes.
Götünü veriyor bize oğlum. Bize götünü veriyor. O da yeter bize amına.
Spice. Oğlum müziği ver.
Bak.
Destansı Tayyip Erdoğan. Destansı Tayyip Erdoğan.
Hi guys.
Davet atar mısın?
Ya 15 bin lirası var bir şey aynen.
İslam kanka maçı başlat.
Ya ben abarttım amına koyayım.
İslam, İslam.
Ha?
Bugün bize bir yerden eldiven geldi ya kardeşim.
Ha?
Adam bugün 3 tane daha eldiven çıkartmış. Ben böyle işin anasını avradını
Ne?
Ciddi misin?
Şaka yapıyorsun ya sen.
Bak sana yemin ediyorum. Bak sana yemin ediyorum. Bana yazdı abi.
Hadi la.
Bak bir eldiven, pardon. Söyleyeyim abi, bir eldiven iki bıçak daha çıkarttım diyor. 10 kasada.
Bugün sence hile gelir mi kanka?
Hey kanka. Bence gelecek kanka.
Hasan kanka.
Efendim İslam kanka.
Nasıl gidiyor kanka?
Vallahi iyi yok kanka. Omegle'de bir tane gezen bir yayıncı varmış.
Ölmüş kanka.
Aptal idiot böyle kanka. Onu izliyorduk biz de kanka.
Hadi be kanka.
O şekil yani.
Yani burada var. Yo yo.
This is number. Kanka yani. O şekil anlatabiliyor muyum?
Kanka. <laughs> Kanka ben ETS oynamam be.
Niye kanka?
Tamam kanka siz Valo oynayın be kanka. Sen babanla oyna Valo. Baban önünden duvar kursun sen oradan sıvışmaya sikim atma ona. Sonra adam arkana çat çat.
10 minutes later. Ve Rammus53 Valorant'a girer. Hüseyin amcayla beraber.
Anlamadım ki 6810 var. Bu gördüğün item dünya dördüncüsü.
This is number.
Hayduk.
Bildiğin Çin koleksiyonculara kafa tutuyorum ben bu aralar.
Oo, ananı sikeyim oyun oldu
Aha da geldi. Kabul et.
Ananı sikeyim.
oyun.
Yapma ya.
<laughs>
Ma.
Yapma ya kanka ya.
Yeah.
Amına koyayım kanka ya.
Patır patır hepimiz düştük.
Oğlum gel gel.
Kanka at bakayım kanka bir daha.
Yo, benden İslam düşmedi yani, hepimiz deme. Amına kodumun atı.
Ya senin o sıçtığın bahçedeki...
Yalan.
Neyse ben bir şey demiyorum.
He.
Oğlum acaba Muti'nin sıçtığı yerde filizlenme
O sıçtım boku da sıçtım bu.
Onları sen ye.
olmuş mudur? Hayır.
Hayır, sıçtım boku atlar yiyormuş.
<laughs> Hayır.
Atlar
Onları sen ye.
Oğlum bir salak salak aptal aptal.
benim sıçtım benim
Konuşma ya. Konuşma ya.
sen ne konuştun ki oğlum?
Yarram.
Sen ne kim oluyorsun ya?
Sıçtığın yerde filizlenme olmuş mudur?
Sen ne mi konuştun? Olmuştur.
Olmuştur.
Düşsene ağaç.
Ağaç açtı amına koyayım. Ağaç açtı.
Ağaç yeri.
Bok ağacı çıkıyor değil mi?
<laughs>
Ağaç dallarda bok var değil mi? Sarkıyor aşağıya.
Bir şey diyebilir miyim?
Yes.
Orospu çocuğu başlatacak mı?
Ha başlasana karşı.
Bak nasıl tanıyor?
Orospu orospu orospu.
Bak nasıl tanıyor İslam, duydun mu?
Oğlum.
Ben yine düştüm oğlum.
Kanka o da sen kurdun sen düşüyorsun.
Sen niye Kaan dedin?
Oğlum lobiyi başlat dedi.
Niye Kaan dedi ben ona.
Abi.
Bu ne oğlum?
Ay amına kodumun ememi ya.
Bu ne abi?
Kanka bak yemin ederim midem bulanmaya başladı.
Neyse maç bitmişti şu an. Gemi oynuyorduk. Gemi oynuyorduk şu anda bak. Gemideydik.
Abi gemi oyununa geçmiştik belki.
Gemilerde.
Bunlara saygı denen bir şey yok. Şu dört tane sikkava var ya. Birbirlerini biçiyorlar ha, yanar dönerci bile.
Bunu diyen adam dün akşam gene orospu çocuğu dedi bana.
Ben küfür etmiyorum.
Amına kodumun oğlu dedi.
Ben küfür etmiyorum.
Ya siktir git sik.
Ben sana amına kodum onu demedim. Bak Tastiki'nin GT mapının dip köşesi kutuda sikerim seni.
He demedi. Üç tane he der misin? Sen var ya hayatın boyunca sen hiç küfür etmezsin. Sen hiç küfür etmezsin. Sen o kadar terbiyeli bir insansın ki dünyayı terbiye getiren insan sensin.
Ya ben terbiye getirmedim. Bak sen konuyu yanlış anlıyorsun. Ben kişiye göre hareket ediyorum. Maymun. Maymunsun oğlum ha.
Aynaya mı bakıyorsun sen?
Oy.
<laughs>
OBS'e bak, OBS'e bakıyor.
<laughs>
Kaan oynar sikim biri güzel anlatamam. Bak bak. Lukum. Volkan'a fena akıştı. Go Bereşko. Kanka bak. Girmeyenin götü tamam. Girmeyen orospu çocuğudur bir. Orospu çocuğudur iki. Orospu çocuğudur. Herkes girsin oraya.
Muti amına koydum. <laughs>
Kanka 10 numara flaşı attım. 10 numara flaşı attım.
Amına. Helal lan Muti.
Bak oyun böyle. Diyorum bu kadar basit.
Muti aldırdı abi.
Şimdi sen bana orospu çocuğu dedin.
Dur.
Orospu çocuğu dedin, 4 adam vurdum. Özür dile.
Ya bu kanaşal.
Özür dile.
Lan ne dileyeceğim?
Atsana bana kalaş.
Siktir git.
Kalaş.
Daha iyisi yok var farkına. Yok var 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 farkına.
Aa İslam.
He.
Sen onu biliyor musun?
Ne?
Hasan tavşan almış.
Nasıl tavşan? Oğlum kendini nasıl alıyor?
Bildiğin tavşan.
Oğlum o ayı oğlum aslan. <laughs> Yani bir tavşanla ayıyı.
Nasıl kendini mi almış? Hadi be. Aa inanmam.
Evet. Hasan öğrenmiş
Pazardan mı
Yok lan ben kendim almadım.
almış.
aldın Hasan?
Ne aldım?
Pazardan aldıysa onlar bir gün yaşıyor.
Hasan şey yapacaksın değil mi tavşana?
Hasan.
Hasan tavşana ne isim verdin bu arada? Ciddiyim soruyorum. Ona göre bir şey espri yap.
Benim değil oğlum, yemin ederim benim değil.
Tavşana şey diyeceksin değil mi? Tavşan pencereyi aç.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım güzel bak.
Kahve getir.
Hasan Bey Deagle 8.
Bu ne?
Helal.
Helal be. Helal be. Ne oynadın be kanka?
Komik olan ne onu anlamadım. Komik olan ne kanka onu anlamadım sadece.
Kanka item alma kanka. Eko üzerine kanka.
Kanka amına koyayım kanka.
Mutu adam oradan vursun.
Senin anneni sikişerek ölsün.
Bak götümü açar. Salak oğlum.
Oğlum,
Amına kodumun
Bildiğin yürüyen mal.
oğlum.
malı.
Bak vallahi yürüyen mal.
Oğlum evde her gün götünü görüyorum zaten. Kan sikiyor ya seni.
Aa.
Yani her gördüğüm şeyi açmana gerek yok.
Tamam beni tutsana.
Olmayan bir şeyini verdim.
Bak şunu tut. Yoksa yerle bir edeceğim bak. Bak yarrağım neşter moduna girdi bak.
Neyi yerle bir
<laughs>
Tak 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 değil mi bir yandan? Muti sokup çıkar, Muti ölüyor
Tak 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 tak.
Tavşan gibi, tavşan gibi.
amına koyayım.
Sizin evdeki tavşan gibi. Tık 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 tık.
Adama kelebeği sapladım. Anasının amına gitsin bu saatten sonra.
Geldi. Asay.
Side'dan side. AP'si var. Rampa. Helal be.
Helal lan.
Oh!
Bu nasıl
Helal
Yeah!
bıçak lan yarram gibi?
be.
O yana bu yana sağla.
Cici mi nasıl cici lan?
City city. Ma a o. Hasan.
Ne yapıyorsun kan?
Amına koyayım adam vurur adamı niye vuruyorsun amına koyayım?
Ne diyorsun amına koyayım?
Good job man.
Haçan sen ne diyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Anlamıyorum.
Hile gelmeden normal olanı bu. Anladın mı?
Ya normalde 10 vuruyorsun yani. Normal olan.
Kanka bana adam gelmedi. Adam gelse böyle olmaz. Senin sıfatını sikeyim. Ayda yılda bir 24 kilo almışım boş yapma. O çıkan sticker'ı götüne yapıştırırım.
Aa, vurdum mu vurdum ya. Hangi sticker dedi la bu mal?
Gülen surat sticker'ı.
Oy.
Mustafa'nın amına mı yapıştıracaksın abi?
Hay götüne.
Ya amma sen ne terbiyesiz insansın oğlum sen ya. Konuşma lan.
Ben en azından terbiyesiz, sen
Oha be.
Sen de sanki bir tane 150 kilo hayvanın tekisin.
gerizekalı aptal bir piç kurusun Mustafa.
İsmin Adem.
Sana ne kardeşim?
Milletten ismini saklıyorsun bir de.
Han şöyle yapalım mı?
Milletten niye ismimi saklayayım?
Fazla adam bok.
Neden kanka?
Fazla adam daima sıkıntı kanka.
Nerede?
Senin kanka değişini
Nerede çokluk kanka?
Sigaralarından alalım çekmiştik kanka.
sikerim bu arada. Gevşek gevşek konuşuyorsun oğlum.
Nerede, nerede çokluk orada bokluk kanka.
Bana mı dedin abi?
Aynen öyle kanka.
Bana mı dedin? İslam. İslam bana mı dedin?
Sana dedik lan amına kodum varili.
Kanka.
Oğlum varil falan ayıp olmuyor mu Joseph?
Neyse tamam özür
Baba
Lafı yedik
dilerim biraz ağır söyledim.
yayın geçmişinden video kayıt alayım.
kanka.
<laughs> Bir dava mı edeceksin bizi?
Instagram'da geçirebilirsiniz.
Karadeniz okey. Karadeniz. Peki size bir soru. Neden Karadeniz? Neden? Yani Karadeniz neden? Yani bu kelimenin içinde neden Karadeniz var? Çünkü deniz siyah. O yüzden bizimkiler kara kelimesi kullandığı için Karadeniz. Bunun hikayesi de böyle. Mesela olay şu. Bizim dedemin dedesinin dedesinin dedesi bir gün dağ tepesine çıkmış. Demiş ki benim dedemin dedesinin dedesi. Ey amına koyayım. Ha burası da neresi? Islık çalmış. Dayı oğullarını çağırdıktan sonra toplanmışlar dağın tepesine. Ey açın. Şuna buna tutmuşlar ona. Fıçı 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 yaptıktan sonra daha dedemin dedesinin dedesinin oğlunun dedesi şey demiş. Ula Ahmet şuraya baksana bu niye kara? Ya kanka Karadeniz olduğu için demiş. Ondan sonra ta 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 hep milattan yıllar sonra hep Karadeniz demiş. Biraz coğrafya öğrenin.
Hi guys. Selam kızlar. Yakışıklı çocuklar merhaba. Okay. Kaptan Zam Sikano.
Benim lakabım Tilki. İslam abininki Amsi, Hasan'ınki Pezevenk, seninki ne olsun?
Amsi değil hamsi.
Orospu.
Abi Amsi.
Amsi. Amsi.
Hamsi. <laughs>
İslam kanka.
Amsi işte. Onu söyleyemiyorum.
Yarraydık ya. Amına kodum sala. Amsi.
Abi onu
<laughs>
Amsi.
o benim ağzımdan çıkmıyor.
Amsi.
Amsi işte.
Amsi dedin.
Amsil olsa peki abi direkt.
Ama güzel amsi.
Amsi.
Bak
Amsi abi
Ama şimdi sen...
kanka oyuna gelsene Kaan.
peki
Oyundayım oğlum ben, lobideyim.
Amsi.
Oğlum bak bu Kur'an çarptı sana bir şey söyleyeyim mi Kaan abi? Yemin ederim bu Rammus53 var ya psikolojisi bozuk. Yemin ediyorum sana bak.
Niye?
ben bir şey diyeyim mi?
Böyle CS'ye çekiyor. Ya kanka işiniz var mı diyor. Böyle 4 kişi sayıyor tamam mı? Kadroyu çıkarıyor. Bu gemi kadrosunu. Oyuna geleceğim mi Kaan?
Hasan gelsene oyuna.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bir şey daha öğrendim.
Davet attın da gelmedik mi amına koyayım ya?
Geri zekalı demin lobideydin.
Kanka davet atıyorsun, kabul ediyorum. Şu an lobide değil miyim ben?
Sen gerçekten ciddi sorunların var.
Ben demin lobide değilim abi.
Git tavşanınla konuş.
Ben demin lobide ben oyunu... İstem abi bak tavşan
Kaan abi.
Tavşan beyinli.
benim değil ha. Tavşan hakkında düzgün konuş.
Kaan abi.
He.
Oğlum bağ mı kurdu lan tavşanla?
Ben İslam abi hakkında bir şey öğrendim.
Tavşan benim değil. Benim olsa ya ben hayvan sahiplenemem abi. Evde
Ya ben sana bir
Hasan
bir kedim var bu yetiyor.
şey söyleyeyim. Hayvan besler misin sen?
Hayır abi.
kendini besliyor ya amına koyayım.
Ben kendime bakamıyorum daha amına koyayım. Hayvana mı bakacağım bir de amına koyayım?
Ama bak öyle düşünmeyeceğim.
Hayvana Urfa falan yedirmeye çalışır amına koyayım.
Hayır hayır bak. Hayvan beslerim dersen ben sana bir tane hayvan yollayacağım.
Yarrağı yedik. Şey değil mi? Osman'ın küçük kardeşi.
Hayır benim kedi yavrularsa ben sana yollayacağım işte.
Senin daha kedi İslam abi 2 aylık daha rahmi çıkmadı
Amına koyayım İslam
Öyle değil oğlum
gözünü seveyim.
abi o kadar alışmış ki.
diğer kedi. O bir de sıkış makinesi.
Ha.
Yalnız İslam abi bir şey diyeceğim.
<laughs>
Önüne göre tüm kedileri sıkışıyor ama. <laughs>
Makina, makina, makina.
Bir şey, bak bir şey diyeceğim sana. O klavyeyi yollamıyorsun ha. Kargoyla yollayamazsın o kediyi. Kendin bırakman lazım. İslam abi şu şarkıyı hatırlıyor musun? Yar yar yarrame.
İslam abi gel yanıma şimdi. Bir oyun buldun şimdi gel.
Onu ben soğudum o parçanı ya.
Yanıma gel.
Buna soğuttu ben.
Şurada dur sen. Sen şurada dur. Bak tam şurada tamam mı? Bak tam bulunduğum yerde duracaksın burada. Geç buraya.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Amını sikeyim
Bekle dur.
Sen orada kal.
gitti adam.
Sen şimdi bekle şimdi.
Boğuluyor! Boğuluyor! Boğuluyor!
Ananı sikeyim baka girdim. Baka girdim lan.
Boğuluyor!
<laughs>
Aa, kurtaracağım seni.
Baka girdim işte.
Kurtaracağım seni.
<laughs> Baka girdim, baka girdim.
Amını sikeyim ben de kaldım burada. Baka girdim, ben de baka girdim.
Salaklara bırakıyor.
Gel bakayım yanımıza bir sen bakayım.
İslam abi kurtar beni.
Sen mi gel şuraya bir?
Lok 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 lok.
İslam abi ne yapacaktım biliyor musun?
İstem abi.
Dur Kaan abi yapsın. Kaan abi.
Ha.
İstem abi, çocuklar bayramın kutlu olsun.
Üstümüze gel.
Aha kürek aldım. Hasan arkana bak. Hasan arkana bak. Kürek aldım.
Amsi. Amsi gel buraya Amsi.
İslam abi öyle değil.
Karşı salakları izlesene.
Kaan abi yukarı çık sen.
Salakları.
Yukarı çık. Oltaya attım. Çektik. At yukarı. Hani var ya bir tane video. İslam abi çekeceksin hamsi ya şimdi.
Amsi.
<laughs> Gel aşağıda gel.
Oo.
Yavaş yavaş geleceksin. Ulan var ya yine hype çekiyorum.
Ha, yapsana. Şuraya koy be.
Amsi tutun, Amsi tutun, Amsi tutun.
Tamam.
Hamsiyi koydum tavaya adam.
Oğlum sen niye atıyorsun? Ha salak.
Amına koyayım bu da kaldı burada.
Baga girdim, baga girdim, baga girdim.
Baka girdim, ben de baka girdim.
Salaklara bırak.
Hepimiz baka girdik amına koyayım.
Sen de atla bakayım yanımıza bir atla yanımıza.
Amına kodumun hamsileri.
Amsi.
Hamsi.
İslam abi,
He.
Ortaya attım.
İslam abi.
Çek.
Çocuklar bayramın kutlu olsun abi.
Eyvallah kardeşim senin.
Geri zekalının yaptığı espriye bak amına kodum salağa. Şu pipini uzat da tutunup gelelim.
Yok, Galataları kullanmıyorum ben onu.
Hayır
Yere dur. Tut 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 hızına tut. Yakala.
Tuttum.
Yakala.
Tuttum.
Dur lan yavaş çık.
Oha. Çok büyük kavram.
Yavaş. Oğlum okula asılma. Dur yavaş. Bir kişi çıksın sadece. Bir kişi.
Oh.
Oğlum üç kişi asılma.
Aa ben çıkıyorum lan baktan.
Hasan götüne niye sokuyorsun? Ay amına.
Ben nereden bileyim amına.
Kaan abi de hiç pes etmiyor amına koyayım. Hep yüzüyor.
<laughs> Oğlum zayıflamaya çalış.
Hiç pes etmiyor. Hiç pes etmiyor. Bak.
200 kilo amına kodumun ayısı. Hazır bugu buldu zayıflamaya çalışıyor, anladın mı Hasan?
İslam abi seni şey yapalım mı? Mıknatıs bağlayalım ki boyunu uzatmaya çalışalım böyle iki ucundan.
Tamam.
<laughs>